Ne oluyor, ne oluyor çocuklar? Siz neden oraya girdiniz? Ne oldu?
Bebeği geldi.
Ne bebeği mi?
Anne, Squid Game geldi.
Ya ne yaptı? Ne yaptı?
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık mı dedi? Ne yapacağız peki çocuklar? Hadi saklanın siz. Hadi girin girin girin, bunun içine girin. Ah, gelmesin. Aa, bu çadırınız da iyi olmuş ha. Ben de mi geleyim içeri? Ay, ben de mi gelsem ya? Ay, sığıyor muyuz buraya? Bence sığmıyoruz ya. Şöyle kayın bir kayın. Ay, ben giremedim. Ben başka yere gidiyorum saklanmaya çocuklar. Siz burada saklanın, tamam mı? Aa, gelirse ne yapacağız peki? Gelirse sessiz kalalım, tamam mı? Bizi görmesin Squid Game bebeği. Aa, nereden geldi o ya? Hadi şurada saklanın, şöyle kapatalım bunu. Tamam mı? Sizi çıkartmayın, sizi görmesin. Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum başka yere. Ay, ben nerede saklansam ki ya? Şurada saklansam, bebeklerin yanına saklanayım ben şöyle. Ha, şöyle saklanıyorum. Aa, şunlar da orada. Hadi bakalım. Kokomaki koki gagi gaga. Aa, çocuklar. Siz duydunuz mu? Aa, ben de duydum çocuklar ya. Ne yapıyorsunuz? Buraya gelmedi değil mi? İyisiniz. Aa, hadi bakalım. Hadi siz durun bakalım. Ben bakıyorum neredeymiş bu. Aa.
Anne, kapı çalıyor.
Aa, ben de duydum. Bekleyin bir saat, bir saat bekleyin, hemen geliyorum. Aa, kim geldi ki? Allah Allah, kim geldi acaba? Kapı niye çaldı ki? Kim zilimize bastı ki? Aa, o ne? Kimse yok burada. Bu ne? Aa, bu neymiş böyle? Çocuklar, ben bir şey buldum. Aa, şu ne ya? Squid Game'in işaretleri değil mi bu? Aa, şuna bakın. Squid Game'in işaretleri. Bu ne anlama geliyor? Gerçekten Squid Game buralarda sizin gördüğünüz gerçekmiş o zaman. Ne yapacağız peki çocuklar? Bu ne demek oluyor yani? O zaman Squid Game burada mı demek oluyor? O zaman bize bu ne yapacak? Aa, saklanalım mı yahu? Ne yapalım? Aa, nereye gidelim? Siz oraya girin. Ben de şu perdenin arkasına gireyim en iyisi. Ha? Öyle mi? Sığar mıyım ben de çadırınıza? Hadi bakalım siz girin. Aa, o ne? Kim o? Aa, dur bakalım. Sen, aa, şu ne? Niye bu kıpraşıyor ya? Perdemiz niye kıpraşıyor? Aa, çocuklar. Bir şey var burada ya. Galiba bununla alakalı bir şey bu. Bu ne? Aa! Aa! Squid Game bebeği. Aa, çocuklar, ama bu çok tatlı Squid Game bebeğiymiş. Ay, çok şirinmiş bu ya. Ben bundan hiç korkmadım. Sen mi getirdin bunu bize? Ha? Neden bize bunu getirdin? Neden getirdin? Bakın, çok tatlı Squid Game bebeği. Ay, çok minnoş. Gördüğüm en güzel bebiş bu. Hoş geldin. Sen bizle oyun mu oynamak istiyorsun? Öyle mi? Nasıl oyun oynayacaksın bizimle? Nasıl oyun Sen? Topla mı oynayacaksın? Sonra nasıl oynayacaksın? Öyle mi? Beraber mi oynayacağız? Aa, hadi başlayalım o zaman oyuna. Ama bize kötü şakalar yapmayacaksın değil mi? Bize kötü kötü cezalar vermeyeceksin. Hadi anlaştık o zaman. Hadi gidelim oynayalım. Hadi bakalım. Hadi koş. Hadi koş bakalım. Çok heyecanlandım. Acaba bize ne oyunlar öğretecekmiş? Aa, önce hangisiyle başlamak istiyorsun?
Ben.
Tamam, sen hangisiyle başlamak istiyorsun önce? Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Siz biliyor musunuz bunu çocuklar? Nasıl bir oyunmuş bu?
Kırmızı da yok, yeşili koşu.
Öyle mi? Koşuyor musunuz? Nasıl koşuyorsunuz böyle? Hadi gösterin bana. Aa, hadi o zaman ben söyleyeyim size o şarkıyı. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Cırr. Tamam. Aa, kim kazandı şimdi? Sen mi? Ama sen bu işte başta duran bebeksin ya sen, şaşırdın mı? Bu şaşkın bebekmiş ya. <laughs> Bu çok şaşkın bebekmiş ya. Arkadaşlar bu bize ceza falan da vermez biliyor musunuz? Bunun cezası şeker falan olur. Bize pamuk şekeri falan olur değil mi? Şansımıza çok tatlış minnoş bir Squid Game bebeği gelmiş ya. İnanmıyorum. Çok şanslıyız arkadaşlar. Tamam. Şimdi kim kazandı? Squid Game bebeği kim kazandı?
Ben.
Sen mi kazandın? Bu şu oyunu da şaşırmış arkadaşlar ya. Çok komik değil mi? Oyunu da şaşırmış. Şaşkın bebiş. Sen hakemsin ya hani, sen karar verensin ya, şaşırdın mı? Oyuncular bu Süpermen kardeşler oyuncular, tamam mı? Bence sen çok şaşırdın. Hadi bir daha başlayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hele bak, hele bak, hele bak. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, geride Yiğit kaldı yine. Yine geride Yiğit kaldı. Yiğit'e ne ceza veriyorsun bebiş? Squid Game bebişe ne ceza veriyorsun Yiğit'e? Aa, bebiş ceza vermiyor. Peki o zaman ödül mü veriyorsun geride kalan, anlayamadım ben. Ne çok değişik bir bebişsin ya. <laughs> Ne veriyorsun sen? Öyle mi? Çikolata veriyorsun. Hani getir o zaman, çikolatan nerede? Hadi git getir bakalım. Ah, bize çikolata getirmeye gidiyor arkadaşlar. Orada mı çikolatan? Orası galiba kilitli değil mi? Değil mi? Orası kilitli. Aç bakalım, nasıl açacaksın? Hokus pokus mu yapıyorsun? Aa, çocuklar hokus pokus da yapıyor. Hadi yap. Hokus pokus yap hadi bakalım. Hadi yap. Aa, hani çikolatan nerede?
Hokus pokus. Aa, sen ne getirdin çocuklara, çikolata mı getirdin ödül olarak ya? Ceza olarak pardon. Neymiş bu bakalım? Wow, çikolatalarına bak. Hadi çocuklar kaçar kaçar veriyorsun, birer birer mi?
2 2.
2 2 mi 1 1 mi?
Ben de.
Squid Game bebeği kendine de mi alıyorsun? Ah, kendisine de alıyor. Ne ilginç bebekmiş bu ya. Aa, ama biz çok şanslıyız değil mi? Bize hiç kötü ceza vermedi ya. Bize ceza yerine şeker verdi. Sen de minnoş bebişsin ya. Ha? Minnoş bebiş. Bana da yok mu? Aa, dış sese yok mu ya şeker? Ha, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Bakalım Squid Game bebeği veriyor mu bana? Verebilir misin? Ha, verebilir misin? Hadi ver bana da ver.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sen de kimsin? Nereden geldin bize sen ya? Ha? Aa! Sen nereden geldin? Senin ismin ne? Aa, sen Noel Baba'nın arkadaşlarından mısın? Öyle mi? Ne zaman geldin peki bize? Ne zaman geldin bize? Kar da getirmişsin. Aa, peki bizim çikolatalardan haberin var mı senin? Var mı? Onu acaba sen mi yedin acaba onu sen? Aa, bu mu yedi? Çikolatayı sen mi yedin? Hayır, ben yemedim. Bak bu arkadaşım yedi, ben yemedim. Aa, ne diyor bu ya? Bu ne diyor? Doğru mu söylüyorsun sen? Sen yemedin değil mi? Ama kim yedi? Bence sen yemişsin. Yalan söylüyorsun. Ha? Sen yemişsin bence değil mi? Hayır. Aa, evet, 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 evet utandım. Evet, evet ben yedim. Canım çok çekmişti. Ben yedim. Bu arkadaşım yemedi, tamam mı? Evet. Ben de inandım. Tamam, sen yememişsin. Evet. Peki, evet peki sen nasıl girdin bizim evimize? Sen nasıl girdin? Aa, hadi gel göster bakayım sen nasıl girdin? Nereden girdin evimize? Aa, hadi nereden? Gel göster bakalım. Gel göster bakayım nereden girdin gel. Aa, hadi göster bize nereden geldin sen? Aa, karları da getirmişsin. Karları da getirmişsin. Ah, buradan mı geldin? Ha, tamam tamam, karları da yanında getirmiş. Peki ne yapacağız bizim çikolataları kim yedi acaba arkadaşlar biliyor musunuz? Peki kim yemiş? Peki kim yemiş bizim çikolataları bilen var mı? Ah, sen mi yedin yoksa? Sen de nereden geldin? Ah, bu ne tatlı çocuk. Ah, öbürü de öyle ya. Bu da çok tatlı çocuk. Nereden geldiniz siz arkadaşlar? Ah, dur bakalım. Aa, bunlar nereden geldi böyle ya?
Aa, kardan adama bakar mısınız ya? Çok korkunç. Cesur Yiğit. Asel bak bak, bu almış. Elinden aldım ben de. Görüyor musunuz? Aa, çabuk ver, bunlar bizim ya, bizim çikolatalar. Sen de nereden geldin? Evimizi de kar yağdırıyor. Her tarafı buz etmiş. Hadi git git sen. Hadi gel kapıyı açalım da gitsin gel. Asel gel gel. Hadi git. Ay sen git buradan ya. Git git hadi git. Aa, git çabuk. Evet evet, aç kapıyı. Kapıyı aç da çıksın. Ay korkunç ya, bu ne? Evimize de kar yağdırdı. Açamıyor. Bakar mısın? Git git. Aa, bu odamıza geliyor ya. Bakar mısınız çocuklar? Bu almış bizim şekerlerimizi. Hadi git sen git. Çabuk git. Aa, bu bir.
Evimize geliyor, bak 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 bak, ben yiyeceğim ben yiyeceğim. Hayır yemezsin, git buradan. Burada oturayım ya, en iyisi ben burada oturayım, burası daha iyi ya, ben burada oturacağım. Al Asel al çabuk çabuk, sen şekerini al çabuk çabuk. Aha hadi siz de şekerlerinizi alın, al al al. Al sen de al bakalım.
Ben yeşil alacağım.
Hadi getir açalım bakalım. Ay sonunda gitti dedim. Evet, beğeni atmayı da unutmayın beğendiyseniz değil mi arkadaşlar? Sonunda gitti ya evimizdeki o kötü neydi öyle ya, korkunç kardan adamdı değil mi? Aa az daha eriyecekti bizim. Ne bu? Şekerlerimiz. Şeker mi bu, ne ya?
Aa, dondurma dondurma.
Ay evet. Çikolatalı dondurma değil mi bu? Az daha eritiyordu ya. Aa, ay bunun içinden ne değişik bir şey çıktı. Al bakalım bu Asel'in. Pembiş Asel'in. Sarı neliymiş Cesur? Aa sarı galiba muzlu değil mi? Hadi bakalım.
Ana açtı.
Tamam hadi aç bakalım seninki neli? Çilekli galiba. Aa seninki sade çikolatalı çıktı. Evet Aselcik.
Aa, benimkine bak. Anne bunun altında şeker oluyordu ya.
Evet. Evet o öyle çikolatalı. Beğendiniz mi? Asel seninki çilekli değil mi?
Ben atmayı unutmayın.
Evet.
Anne büyümüş unutmayın.
Evet anneciğim. Asel beğendin mi annem?